Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben John ve bugün yanımda Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Bulduk.
Bugün ekiple birlikte hardcore'a başlıyoruz arkadaşlar.
Şak.
Yani daha önceden başlamıştık aslında, bölümünü yayınlamam lazımdı.
Evet.
Ama ilk bölüm bir tık dondu. Bir tık dediğim full donduğu için şimdi bir daha çekiyoruz. Yani kaldığımız yerden devam ediyoruz diyelim. Yusuf'un kanalında zaten ilk bölüm var. Onun da kanalını açıklamaya koyacağım. Oradan gidip izleyebilirsiniz. İşte şey yapmıştık. Adı nedir? Ne yapmıştık?
No balta, no balta.
Böyle bir tane ev yapmıştım ben, sonra Yusuf'la Ahmet bir de Rüzgar gelmişti. 1 artı 0 evi 3 artı 0'a çevirdik.
Yap.
Burayı Yusuf'un odası. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bugünkü bölümde ne yapalım Yusuf?
Bölümde valla ben birazcık madene falan girişim, böyle bir şeyler yapmak istiyorum yani. Zaten ben de şu an birazdan kayda gireceğim. Öyle işte. Maden yapmak istiyorum yani kısaca.
O zaman ben de birazcık maden yaparım. Sonra bir şeyler yaparız işte aman.
Çünkü şey yapalım artık bir şeyler. Aynen. Benim 6 elmasım ve elmas kazmam var.
Şimdi benim burada yemeklerimi koyayım. Baksana 28 tane şeyim var. Dur koyayım şuraya bir. Bak 28 tane inek etim var. Onlar da pişsin. Sonra biz bir madene inelim.
Oo, nerede?
İnek eti demişim, koyun eti. Lan.
Tamam abi. <laughs> Abi pişmişleri alayım da. Bir tane inek eti
İyi, bana kömür verebilir misin? Madene gitmem lazım.
varsa eğer, dur.
Bura Ahmet'in odası. Ahmet'te Ender Pearl var. Oha, Ahmet zengin. Ahmet'in evi hiçbir şeye dokunmayın diyor burada.
Hemen dokunalım.
3 oda bir salon arkadaşlar. Salonumuz böyle 12 blokluk bir salon.
11 sana 12 bana.
İyi, güzel.
Sana 2 bana.
Şöyle 16 tane meşale yeter bana.
Hele.
Şimdi yanıma ekstradan bir tane daha kazma almak istiyorum.
Arkadaşlar
Madende kalmamak için.
ben de şimdi videoya gireceğim. Benim videonun kamera arkası gibi yani, şimdi senin videoda başlayacağım ya şimdi videoya.
Evet evet.
<laughs> Videonun kamera arkası gibi. Bir saniye, ben öncelikle buraya gelip buraları böyle 250 yapayım. Sonra bir senin sesini falan ayarlayayım. Bana fazla geliyor. Gidiyor. SLM BN Johnson.
Bence bir yatalım ya, sabah olsun.
Bir saniye.
Huzurlu bir şekilde yaşıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz.
Uyudum ben.
Ben de uyudum.
Artık videolarda bu arada like isteyeceğim. Belirli like gelirse o zaman o serinin devamını atacağım. Yani 5 like'tan 3 like'tan bir şeyler isteyeceğim.
Çünkü arkadaşlar Yusuf'un 150 abonesi olduğu için adam gibi adam.
Allah. Umarım sen de sen 150 abone olma ya.
Arkadaşlar Yusuf'un tek şu peki çıkacak.
Sen direkt 500 abone falan ol. Zaten çok ya ikinci bu videodan sonra zaten peki videosunu çekeriz seninle birlikte. Yani sen bir videolar, senin videoları bir halledelim.
Aynen aynen.
Şimdi beyler öncelikle bunu diyeceğim. Şimdi ben nasıl desem Ultra Max bir bilgisayarım olduğu için çok kastığı için ya çok kasmıyordu aslında ama ne bileyim yani böyle videodayken de efsane bir performans olmadığı için pek böyle içimden video çekesim gelmiyor. Ama bir taraftan da video çekesim var. O yüzden belirli bir like'a göre isteyeceğim artık videoları. Yani eğer o belirli bir like gelirse ondan sonra da yani artık illa videoyu atmam lazım yani böyle bir sorumluluk hissedeceğim kendime.
Yani biz bir tık daha büyüyelim. Bu arada arkadaşlar
Bir dakika. Ben Silver Clan'de olduğum için seni yakınlaştırarak izleyebiliyorum böyle. Tam ayrıntına kadar. Ağız kırıyordun az önce, izliyordum seni.
ben de sana zoom yapabiliyorum.
Yok, yok benimki öyle değil. Ben zoom yapıyorum. Mouse'un tekerleğiyle böyle daha da yakınlaştırıyorum, anladın mı?
He. Aha demir gördüm zannettim.
Uzaklara gidip madene de girebiliriz de ben bir kendime şey yapayım ya. Evin koordinatlarını bir kopyalayayım ben.
Kopyala şey yaz, çete yaz. Oo arkadaşlar görüyorsunuz aksiyonlu. Bu arada hardcore'da olduğumuz için dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Video dışında da oynamıyoruz hardcore'u.
Sana not yerinden yazdım. Aynen.
Sadece videoda oynuyoruz. Normalde zaten bu demir seti falan ben videoda yapmıştım ama videoyu bir daha izlediğimde çok donduğunu gördüm.
Bir dakika geliyor.
O yüzden şimdi atıyorum bu videoyu. Arkadaşlar yavaş yavaş 100 aboneye yaklaştık.
Şimdi bak böyle bir şey var. Aynen. Şimdi bak böyle bir şey var. Benim şu an bilgisayarın olduğu yer tam arkası. Benim tam arkam cam olduğu için orada da perde yani açık olduğunda birazcık oradan gün sızıyor içeriye, anladın mı? Ekranda hiçbir şey görmüyorum. Kör oluyorum. O yüzden kapattım, oraya geldim.
İyi. Şimdi biz buradan
SRM bir şey yap. Bunları buraya koyalım.
aşağıya doğru ilerleyelim. Oha lapis. Lapis taktiği işe yarıyor muydu?
Benim elmam var mı? Yarıyor, 1.16.5'teyiz ya.
North. Seni şöyle bir lava atalım.
Arkadaşlar bu artık bu arada belki SMP, yani bu şimdiki SMP değil de bu bittikten sonra diğer SMP'ye de belki 1.16.5'te başlayabiliriz bence.
1, 2, 3, 4.
Çünkü ben şu an SMP'ye şahsen bak SMP video dışında oynuyoruz ya. Ben SMP'ye şahsen girip oynamak istiyorum ama oyunum kastığı için şahsen girmek istemiyorum. Yani böyle bir şey var.
Oy elmas.
Yani ben de o zaman sesimi kapatayım, kayda gireyim, geleyim.
Ay ama lav var elmas yanında. Dur.
Lan yanıyorduk az daha. Şimdi arkadaşlar onu nasıl alacağız?
Geldim ki.
Tamam Yusuf, 7 tane elmas çıktı be. Yes sir.
Bir saniye.
Uzun uğraşlar sonucu sonunda elmas buldum ya. Oğlum iskelet sesi var. Korkuyorum. Şu creeper patla bir sen. Şöyle meşalemizi de koyalım. Bunları da toplayalım buradaki kömürlerimizi.
Yani videoyu yeniden başladım çünkü yanlışlıkla kaydı durdurmuştum da neyse. İyi konuşamamıştım. Şu an daha iyi konuştum. Tamam.
<laughs>
Geldim arkadaşlar. İşte Seleme de madende. Ben de madene gireceğim zaten şimdi. Ama öncelikle bir şey yapmam lazım.
Oh, ben demir de buldum. Buralarda bir su sesi var şurada.
18 FPS alıyorum. Bu ne?
Boğuk sesi var, ne alaka? Diyeceğim de madende zombi boğulmuş. O zaman nehir gibi bir şey mi çıktık biz, anlamadım. Su sesi çok yakın. Aha buldum. Bu arada arkadaşlar seride Zero var, Rüzgar var, Ahmet var, Yusuf var, bir de ben varım. Yani ekip zaten bu şekilde.
Evet, zaten yani şimdi böyle bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi seride Seleme dediği gibi Zero, Rüzgar, Ahmet, ben bir de Seleme var. Mesela SMP'de İlmaga ve Araç falan vardı da onlar daha çok modlu falan oynadıkları için. Daha çok bizi sattıkları için o yüzden buraya oynuyoruz. Şaka maka bir yana da. Onlar modluya sarıyorlar o yüzden yani. Belirli zaten şu an gerçek bir ekip, yani belirli bir ekip yok. Yavaş yavaş belirleyeceğiz yani. Ekibin başı da benim arkadaşlar. Şaka şaka.
<laughs>
Şimdi öyle işte arkadaşlar.
Belki büyürüz.
Ekibin başı.
Birbirimizi unutmazsak güzel olur. Çok büyüyünce. <laughs>
Bence de öyle olur.
Evet arkadaşlar bunu içeride.
Of of. Hala ben şey topluyorum. 14 demirim var.
Ben madene ineceğim dedim videoda. Odun kırıyorum burada durduk yere.
<laughs>
Arkadaşlar ben o zaman bir pek var. Her yere aydınlık gösteren pek. Onu bir açıp geleyim.
Lan niye vuramadım? Hı, tamam. Şuradaki şeyleri de alayım. Demirleri.
Allah arkadaşım var. Ahmet'e şey yazdım WhatsApp'ta. Müsait misin erkek?
<laughs> Buralarda da hep su var var ya. O biraz daha demir.
Arkadaşlar şimdi. Şimdi buradan madene inelim. Ön koordinatları da bu zaten sohbete de atayım ben. Tamam. Elması kazıyoruz arkadaşlar. Birazcık elmas kazalım. Ondan sonra da yavaş yavaş gelecek bölümlerde de şey yapmayı düşünüyorum. Bu arada anket oluşturmuştum yani. Topluluk kısmı açıldı bu arada arkadaşlar.
Ben Craft Rise dedim oraya bu arada.
Haberiniz olsun kanalımda. Aynen ama daha çok hardcore geldiği için hardcore çektim de. CraftRise gelecek zaten. Pekleri zaten CraftRise tanıtacağım.
Yo pardon, ben hardcore dedim.
Yani gidip
Hardcore dedim pardon.
ama ya her işe hardcore'dan da diyen de vardı. CraftRise diyen de vardı ama daha çok hangisi geldiyse o işte.
Daha çok hardcore, arada bir Craft Rise.
Evet. Arkadaşlar yani şimdi CraftRise'ın en çok sevmediğim şeyi oyuna aşırı fazla özellik ekliyorlar yani, tamam. Herkesin dediğine göre son oyuncunun optimizasyonu daha iyi. Ama ben örnek vereyim. Son oyuncudayken 120 FPS falan alıyorum. Yani videodayken mesela 30 FPS 40 FPS arası alıyorum. CraftRise'da da mesela 200 FPS 120 FPS böyle alıyorum. Videodayken mesela böyle 60 FPS bilmem 80 FPS bir şey 90 FPS falan alıyorum yani. Böyle oluyor. Nasıl desem. Ama CraftRise mesela daha yeni atıldığında ben de CraftRise böyle 5 FPS falan alıyorum yani onu bilmiyorum neden.
Bende de o oluyor bu arada. 10 FPS falan.
İşte kanka o işte o oyunun doğru biraz alışması lazım ama yine de yani optimizasyonu çok kötü yani CraftRise'ın. Onu zaten herkes biliyor. Çok kastırıyor. Ve bir de çok ayrıntı var kanka. Her şeyi çok eklemişler böyle, anladın mı?
Hı.
Çok şey eklemişler.
Sonuncuda da makro var ya.
Mesela bak son oyuncu aynen bak mesela son oyuncuda mesela CraftRise sunucusu daha güzel. Çünkü ne bileyim örnek vereyim bak en önemli şeylerden birisi.
Evet. Ne kadar toksik de olsa.
Rejoin yetkisi var. Mesela Rejoin var. Mesela son oyuncuda Rejoin yok. Oyundan atıldı mı geri oyuna bağlanamıyorsun. Pixel'de de var o neyse işte. Örnek veriyorum şu an aklıma geldi. Mesela eskiden ben en çok sevdiğim şey sesli konuşma özelliğiydi. O da iyi yani. Çünkü oyundaki insanlarla iletişime geçebiliyorsun. Yani yazmaya gerek yok.
Bu arada kaçıncı katmanda çıkıyordu elmas?
Yani. Bir.
11 mi?
Düz altına doğru kazma bu arada. Aynen. Altın. Düz altına doğru kazma şey olur. Bu arada arkadaşlar pekten dolayı böyle madenler 1.17 madenleri gibi gözüküyor. Onu değiştireceğim zaten. Yani size verdiğimde zaten pek böyle olmaz. Neyse. 99 FPS alıyorum şu an. 70 FPS ama oyunuma drop giriyor. Yani 60 FPS'im hala ama niyeyse böyle bir şey oluyor.
Bir adet lav göleti buldum. 11'deyim şu anda. Buradan kazacağım
En son bunu diyecektim ben. Şimdi bizim ekiple SMP'miz var ya.
Hı hı.
Ben bilmiyorum da öyle olursa daha iyi olur. Şimdi o 1.18.2 1.18.1 galiba versiyonunda ya. Diyorum ki ben şimdi o ikinci sezon olarak onu da 1.16.5 atarsak belki iyi olabilir.
Evet. İkincisi bu arada o ejderhayı kesince bitirecek miyiz o SMP'yi?
Bilmiyorum. Ben aslında bitirmeyi düşünmüyordum ama 1.16.5'e geçersek bence bitirelim. Çünkü sebebi de bu yani. Aslında bitirmemiz benim için herkes için bir tık kötü olacak ama bitirelim, 1.16.5 serisine başlarız, tamam mı? Hem de direkt başlamayız yani, birazcık ara verelim. Craft videolara falan idare ederiz. Ya tatillerde falan başlarız, anladın mı?
Aynen, mesela bir hafta tatil yaklaşıyor ya. Atıyorum o zamandır.
Evet. İşte o öyle bir zamanlarda başlarız ve 1.16.5'te benim de şu an mesela bak benim 20 71 yani şey slash işte 8 FPS alıyorum yani maksimum 80 FPS, minimum 20 FPS alıyorum. O minimumunu da biraz yükseltebilirsem yani FPS ayarlarımı falan yapacağım. Ondan sonra bir 1.16.5'te en azından 1.18'den daha fazla FPS alıyorum yani. Bak bayağıdır biz şey girmiyoruz ya. SMP girmiyoruz ya işte ekiple SMP. Orayı bayağıdır oynamadığım için şahsen ben girmek istiyorum. Ama aklıma bir an geliyor işte 1.18 gireceğim, kasacak 1.18 falan. Ondan sonra direkt yani istemiyorum girmek yani, size öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada az önce Selim'in videosunda söyledim. O sırada ben videoda değildim. Artık nasıl desem videolara like'lara göre atmayı düşünüyorum. Yani örnek vereyim. Eskiden mesela benim eski videolarımı izlerseniz zaten orada diyordum yani abonem az olduğu için like istemiyorum. Çünkü istediğim like 10 güne de gelebiliyor. 10 günü yani kanal videosuz kalıyor. O yüzden artık yani izlenmelerimiz falan da güzel. Yani artık like istemeye karar verdim. Belirli bir like geldikten sonra videoyu atmaya karar vereceğim. Yani atacağım işte. Haberiniz olsun yani. Örnek veriyorum mesela bu videoya örnek veriyorum yani bu videoya şahsen mesela az like isteyeceğim. 5 like gelirse bu videoya yani ekiple hardcore'un direkt 4. bölümü direkt gelecek yani. Çekeceğim, direkt atacağım. 5 like aslında bir şey değil ama yine de like olması güzel yani. Videolara bakıyorum 200 izleniyor ama 2 like, 5, 3 like falan böyle 5 like falan geliyor yani. İsteseler atarlar da atmıyorum mesela ve elmas buldum.
Bu arada arkadaşlar videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden ben buraları keseyim. Hatta burada durdurayım.
Aynen.
Elmas çıksın, devam ettiririz.
6 elmas buldum.
Evet arkadaşlar, videoyu kapattım. Bir iki dakika boyunca gezindim. Lapis buldum. Şimdi North'a doğru bir blok, 2 blok.
Benim video izlerseniz görürsünüz.
Bura üçüncü, burada 4 galiba. Dur. 1, 2, 3, 4. Evet, buradan kazacağız. Ama çakıl var. Elmas. Yes be. Hem de 8 tane. Şöyle gördüğünüz gibi 15 tane oldu elmasım. Videoyu kapatmadan önce de 7 tane vardı. Şu lapislerimizi de toplayalım. O zaman bence bu kadar elmas yeter bana ya. Yukarıya doğru çıkayım.
7 tane elmasım var. Elmas kazmam var. Artı olarak evde de 6 tane elmasım var. Aslında benim için de yeter ya. Demir topluyorum.
Evet arkadaşlar, geri bağlandım. Şimdi devam ediyoruz. Şunları da toplayayım ben.
Bunun IP'sini kesinlikle göstermezsem ama şimdi sıkıntı olur. Büyük sıkıntı olur.
Whitelist ekleriz, bir şey olmaz.
Ya whitelist ekledim de ama bizim ismimize girebilir ve normal açık mı aradı kanka maden... Aa tamam, ben mineshaft buldum bu arada. Zehirlendim de.
Ölme sakın ha. Şimdi buralarda da bir şey kalmadı gibi ya. Şimdi kazmam kırılır zaten benim. Evet.
Ölüyorum.
Yusuf butterfly yapmaya başladı.
Blok koyuyorum o yüzden. Arkamı falan kapattım. Mineshaft'ın ortasında kaldım zehirli örümceklerle.
Şimdi benim 2 stack demirim var. Bir eriteyim, kazma yapayım 2 tane. O sırada arkadaşlar siz hala abone olmadınız mı? Like da atın ya. Ücretsiz abone olmak, like atmak da ücretsiz. Herhangi bir para çekmiyorlar. Merak etmeyin. Devam ediyoruz. Beni oyundan atıp atıp duruyor. Anlamadım neden böyle oluyor. Yani bayağı maden de topladık. O zaman ben bir yukarıya çıkayım.
Sorry.
Eve bir çıkalım.
Çıkıyorum yavaştan.
Ondan sonra videoyu devam ettiririm.
Koordinatlar bu bu arada.
Tamam. O zaman arkadaşlar ben bir yeryüzüne bir çıkayım.
Sorry.
Videoyu devam ettiririm. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, yukarıya çıkmayı başardım.
Gerek yok yani.
Oh. Şimdi F3'e basalım 190'a. Abi ya yine aynı yerlerden geçeceğim.
190'a doğru gidelim.
Anahtar uzak.
Giderken şu inekleri de keselim.
Çok kötü attım ki kondik.
Mantar var burada.
Ben ineklere acımam falan.
Ben eve geldim bu arada. <laughs> Mükemmel 3 artı 0 evimiz.
Dolaşıyorum yani kendi.
Oo, bir sürü eşyam var ya, bu ne?
Öğrenci mi kanka?
<laughs>
Yok şey kanka, Türkiye'de 5000 TL'ye kiralık ev. Ben de geldim neredeyse. Altına tahtayla blok koyarak falan mı gittin?
Hayır, hiçbir şey koymadım altıma.
Altına koymuş. Tahta blok.
Altına koyarak yukarı çık.
Allah sorry.
Of of. O zaman arkadaşlar bunlar pişe dursun. Biz de videonun sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bekle bekle, bana ne bana ne bana ne bana ne, ben de geleceğim, bekle.
İyi bekleyelim madem.
Dur, bak arkadaşlar benim sayemde daha bir 10 saniye daha uzun video izliyorsunuz.
<laughs> Ben de gördüm.
Ha gördüm. Rüzgar'ın evindeyim, geliyorum. Sen kaç elmas buldun toplam?
17.
Ya şimdi 17 benim, ben 14 buldum, 6 tane de evde var. Gel lan buraya.
Gel yanıma bitirelim. Lan arkandayım.
Bekle bekle gel. Şimdi elmaslarıma bak. Bana bak. Elmaslarımı alma bak, tamam mı? Yallah sorry. <laughs> Bir creeper gelip patlıyormuş, hepsi yok oluyormuş. Aldım hepsini.
<laughs> Hadi gel bitiş yapalım.
<laughs> Stekleniyor ya bak, buraya attım bir tane, bak buraya da attım diye stekleniyor. Tamam.
Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.